Selamlar herkese, ben Erdem. Uzun zamandır bu videoya başlamaya çalışıyorum. Bugün artık başlayayım dedim. Ee, bugün sizlere gün içinde ne yaptığımı, işte yemek, spor, daha çok onlarla alakalı ee, bunları göstereceğim. Böyle şimdi başlayayım. Kahvaltımı etmedim hala, yeni uyandım. Yüzüm gözüm şiş. Kötü durumdayım. Bir su içeceğim biraz. Sonra kahvaltıyı hazırlamaya geçerim. Sabahları e, kullandığım vitaminler var burada. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum da. Omega üç, D vitamini, multivitamin. Bu kafein, bunu genelde çok kullanmıyorum. Lazım olduğunda. Bunları her sabah alıyorum ama diğerlerine. Kahvaltımı hazırlayacağım. Burada altı yumurtayla domates sosu var. Annem yapmıştı bunu da. Bunlarla bir yumurta hazırlayacağım. Bunlarla da pirinç unu yaparım. Bu antrenman öncesi öğünüm olacağı için biraz sağlam yerim. Bundan sonra antrenmana geçeceğiz. Şimdi yapılışını gösteriyorum. Kahvaltı hazır. Bir buçuk saat oldu uyanalı, hiçbir şey yemedim. Çok açım. Hemen bunu yiyeceğim. Sonra bir iki saat kadar sindireceğiz. Oradan antrenmana geçeriz. Ufak bir aksaklık oldu. Şimdi iki öğün hazırladım burada. Antrenman öncesi bir öğün daha yiyip öyle gideceğim. Kalanını da yarım yarım bölüp antrenmandan sonra yiyeceğim. Burada altı yüz gram tavuk göğsü var. Bunu köriyle yaptım. Burada da üç bardak pilav var. Şimdi bunun ikisinin de yarısını şimdi yiyeceğim antrenman öncesi. Yarısını da antrenmandan sonra yiyeceğim. Sonra belki bir şeyler daha yerim, bakarız.
Evet, geldik spora. Şimdi otoparktayız. Bir pre atacağız. Şöyle. Bunları atıp antrenmana geçeriz. Ben direkt şöyle dry squat atayım.
Bugün antrenman programı nasıl Erdem?
Bugün itiş var. İtiş yapacağız. Sen tabii satıyorsun full body. Dur. Sen ne yapacaksın? Bir bench atarız.
Ben full body yapacağım.
Bu arada Kadir.
Ben de
Kendisi benim arkadaşım.
yapıştır. Nasıl?
Ah. Ekşi. Aa, çok attım ya. Ah. Vallahi çok ekşi. Ay. Tamam, güzel. Şimdi bu biraz sürer ama.
O zaman.
Aslında biraz beklemek lazım da sen acele sokacaksın bizi yine.
Evet, mecbur.
Neyse, bench'in ortasında vurur bu.
O zaman antrenmandan devam ederiz.
Aynen, antrenmanda görüşürüz.
Kaçıncı setin Erdem?
Bu üç. üç bitiyor. beş set var bugün. İlk set biraz patladık seksenle. Bakalım beş set çıkmayabilir ama sen kaç yapacaksın?
Benim bitti ya, ben üç set yaptım.
üç set, oha.
Aynen. üç set yapacağım.
O zaman ben de büyük ihtimal dörtte bırakırım. beş çıkmayabilir çünkü ağırlık düşürmem gerekir. Ben de bundan sonra bir set daha yapıp bırakırım.
Tamam. Haydi bakalım işe gir o zaman.
Patladık ya.
Arttırırım ya.
Abi senin ilk set, sen ilk set yüzünden patladın ya.
Arttırırım arttırırım. Ben son ses seksen yaparım. Arttıracağım.
Sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Kaç girdi?
Evet Erdem.
Kaç girdi?
Ben on iki buçuk.
on iki buçuk. Ben on yedi buçuk giriyorum.
Nasıl gidiyor antrenman?
Antrenman gayet güzel ya bugün. İyi. Dün çok iyi beslenemedik ama yine de güzel.
Hadi bakalım.
Şimdi şu an yaklaşık doksan doksan iki kilo falanım. Bulk'ı bırakmam için yüz kilo civarına çıkmam lazım. yüz bench yapmam lazım. Deadlift'te bir en azından yüz seksen iki yüz onları görmem lazım. Deadlift iki aydır falan yapmıyorum. Başlayacağım şimdi. Onu da çekeriz. Başka bu kadar ya hedeflerim şu an. Ha, squat'ta da bir yüz yirmi görsem iyi. Yeterli.
Şu an kaç?
Şu an ya iki ay sonra tekrar başladım. Şu an seksenle giriyorum. <laughs> Onu düzelteceğiz ama. Sıkıntı yok. Düzelteceğiz. Tamam, giriyorum.
Brewski on the fucking beat.
Erdem dönmüşken bir sırt pozu da ver bakayım ben. Atletle, yeni atletinle. Maşallah.
Ya pumpsız ama olduğu kadar. Aa, burada yapıyoruz da ağırlık az burada da. İdare edeceğiz artık. Son set idman bitiyor. Bugün beş hareket mi altı hareket mi ne oldu galiba. Az idman. Ama ya sıklık olduğu için haftada iki gün itiş oluyor. Ya iyileşmek açısından az yapıyorum şu an. Daha kısa tutuyorum. Bunda son set bitiyor şimdi.
Ya sırt
Evet, antrenmanı bitirdik. Şimdi Kadir Bey'i evine bırakacağız. Kendisini bu arada göremediniz çünkü e, çok gizli olduğu için kendisi, <laughs> gizli adam oynadığı için videoda çıkmak istemedi.
ileride.
Antrenmanın çoğunu beraber yaptık ama izin vermedi çekim şeyine. Öyle eve gideceğiz şimdi. Gündüz yediğim tavuk pilavın kalan yarısını yiyeceğim. Antrenman sonrası öğünü. Onu da bir çekerim kısa. Başka var mı bir şey? Öyle.
Bugün nasıldı antrenman? Ne yaptın?
Bugün antrenman iyiydi. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor. Şunu açayım. Heh. Antrenman iyiydi bence. Sonda bir şey oldum böyle, pump mump gitti bir triceps'i atarken. Böyle bir pofuduk hissettim kendime ama Genelde güzeldi ya onun dışında. İyi antrenmandı. Sence?
Güzeldi. Benim bir de şimdi sakatlığım var
Onu da bir anlat istersen.
sırtımda.
<laughs>
O da Erdem sayesinde oldu. Sağ olsun bir hareket gösterdi sırtta. Artık hareketi yaparken ne yaptım?
Ya bak.
Yanlış mı yaptım? Boşluğuma mı denk geldi bilmiyorum ama sırtımda bir ağrı var.
Bak.
O yüzden bugün
Arkadaşlar Kadir bana laf ediyor. Yaptırdığım hareketten. Yaptırdığım hareket şu. Cable row'da aldım, tek el çektirdim buna.
yok.
Yanlış yaptı. Kendini sakatladı. Bana suç atıyor. Ben aylardır yapıyorum bu hareketi ve gayet memnunum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Beni suçluyor kendisi. Ne yapabilirim?
Onun, onun cefasını çekiyoruz şimdi onu. Bakalım.
Öyle. Bu kadar. Akşam öğünü yerken tekrar bir çekerim zaten. Şimdilik kapatalım. Şöyle vurayım bir tane. Ee, geldim şimdi. Burada kalan öğünüm var. Gündüz yaptığımın kalan yarısı. Burada bir buçuk su bardağı pirinç, yani iki yüz yetmiş gram çiğ haline denk geliyor. iki yüz yetmiş gram pirinç, üç yüz grama yakında tavuk var. Şimdi bunları yiyeceğim. Sonra gece belki bir öğün daha yaparım diye düşünüyorum erken saatte. Öyle. Makrolarını da birazdan bakıp söyleyeceğim. Şimdi başlayacağım. Ben genelde tavuk pilavı ketçaplı tercih ediyorum. Yani ufak ekstra kaloriler ama olsun. Ee, az önce tartıda seksen dokuz kilo çıktığım için bir yükleme yapma kararı aldım. Şöyle bir büyük boy pizza söyledim. Bunu yiyeceğim. Bu da son öğün olur. Ondan sonra bitiyor. Makroları yazacağım. Onu bir hesaplayıp koyarım videoya. Bu kadar. Ee, dün video kapanışı yapmamışım. Şimdi bugün de kahvaltıyı çekeceğim. Sonra spora gideceğiz Tuna'yla beraber. Dün Tuna'da kaldım. Spora gideceğiz. Bugün de bir çekiş antrenmanı var. Ama büyük ihtimalle hepsini çekmem onun. Bir deadlift yaparım diyorum başta. Onu çekerim. Sonra kapanışı yaparız.
Sumo.
Video böyle biter. Şimdi kahvaltı var burada. Pankek yaptık. Şurada yaptıklarımız var. Ya elimizdeki imkanlarla şunu da çevirelim artık. Güzel oldu bence. Yulaf, yumurta, muz, süt olduğu kadar. Bunu yiyip antrenmana geçeriz.
Oh yeah, erkek.
Evet, geldik spora. Ee, otoparktayız yine. Bir preoperasyonu yapacağız tekrar. Ee, yanımda Tuna var. Tuna'nın bugün ilk günü. Bugün kaydedeceğiz onu cime. Ve ilk kez pre-workout içecek benimle. Önce ben bir atayım. Sonra Tuna'ya vereceğiz.
To keep you down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying So hard not to keep you, to keep you.
Şimdi antrenmana geçiyoruz.
Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you?
Bayağıdır yani bir dört beş ay oldu deadlift yapmıyordum. Şimdi sumo deniyorum. Normalde conventional yapıyordum. Sumo'da ilk kez yapıyorum. O yüzden ağırlıklar biraz sıkıntılı. Şimdi bugün hafif zor, yani sakatlık çıksın istemiyorum. Bundan sonra bakacağım biraz. Yükseltmeye çalışacağım bakalım.
Trying so hard not to keep you, to keep you.
Antrenmanı bitirdik. Şimdi e, Tuna'yı bırakacağız. Bugün sadece deadlift kısmını çektim.
Aynen bırak.
Çünkü zaten itiş kısmını atacağım. Deadlift'i de sadece şey için çektim. Hani sumo ilk kez, ilk kez yaptım sumo. Ona geçeceğim artık büyük ihtimalle. Yani conventional belime çok sıkıntı yaratıyor. Sumo deadlift'ten devam edeceğim. Arttırmaya çalışacağım. Öyle ilerleriz. Onları da çekeceğim zaten yakında bir çekiş videosu falan atarım. Ee, bu videoyu burada kapatacağım. Demek istediğim bir şey yok başka. Bu kadar. Yani ilk videom çok istediğim gibi olmadı, beklediğim gibi olmadı ama olsun, ilk video zaten. Nazarlık. İzle, izlediyseniz teşekkür ederim. Bu kadar. Görüşürüz.
El salla, el salla.